Makale, gazete veya dergi gibi yayın organlarında yayımlanan, açıklayıcı veya yorumlayıcı nitelik taşıyan yazı türüdür ve bilgi aktarmak veya okuyucuyu aydınlatmak amacı güder. Bilimsel makaleler, tıp, ekonomi, sosyoloji veya felsefe gibi alanlarda konuları ele alır ve bu tür makalelerde yargılar kesin, ispatlanabilir ve doğrudan aktarılır, söz oyunlarına veya kapalı ifadelere yer verilmez. Bilimsel makalelerde başlık, özet, giriş, yöntem, bulgular, sonuç ve tartışma bölümleri bulunur ve her bölüm, metnin amacına uygun olarak bilgiyi sistematik şekilde sunar. Gazete makaleleri ise halkı bilgilendirmeyi amaçlar, güncel konuları değerlendirir ve okuyucuya anlaşılır bir sonuç sunar. Bu tür makalelerde açıklayıcı ve tartışmacı anlatım hakimdir, ancak alıntı ve kaynak kullanımı bilimsel makalelere göre daha sınırlıdır ve bölümleri başlık, giriş, gelişme ve sonuç olarak düzenlenir. Makale yazımında intihalden kaçınmak önemlidir. Çünkü başkalarına ait düşüncelerin veya verilerin kaynak göstermeden kullanılması hem etik değildir hem de hukuki sorumluluk doğurur. Makalenin sonunda yer alan kaynakça, kullanılan her kaynağı listeler ve metin içinde gönderme yapılması gerekir. Bu yöntem, hangi bilginin hangi kaynaktan alındığını gösterir ve araştırma sürecinin güvenilirliğini sağlar. Makale yazma süreci, araştırma konusunun belirlenmesiyle başlar. Konu, toplumsal ilgi uyandırmalı ve daha önce yeterince incelenmemiş olmalıdır. Kaynak taraması ile ilgili bilgiler toplanır, gruplandırılır ve metnin temel bölümlerine göre hangi bilginin hangi bölümde yer alacağı planlanır. Taslak metin, bu plan doğrultusunda hazırlanır ve kaynaklardan elde edilen bilgiler yazarın görüşlerini destekleyecek biçimde metne aktarılır. Son aşamada, metin dil bilgisi, noktalama, akış ve bütünlük açısından gözden geçirilir, gerektiğinde düzenlemeler yapılır ve son okuma ile metnin anlaşılır, akıcı ve eksiksiz olması sağlanır. Münazara ise belirli kurallar çerçevesinde gruplar halinde yapılan, bir konu üzerinde karşıt görüşlerin sunulduğu tartışma türüdür ve okul, akademik, siyasi veya medya ortamlarında gerçekleştirilebilir. Münazarada iki grup, iddia ve karşı iddiayı savunur, konuşmacılar sırayla argümanlarını sunar, karşıt görüşleri çürütür ve gerekirse özet yapar. Münazarada değerlendirme kriterleri arasında dil kullanımı, argümantasyon, beden dili ve ikna becerisi yer alır. Bu süreç, öğrencilerin konuşma ve ikna becerilerini geliştirmelerine, eleştirel ve karşılaştırmalı düşünme yetilerini güçlendirir.